Kimyasal tepkimelerde hız, tepkime hızına etki eden faktörler. Evet, birincisi soru çözümüyle başlayacağız arkadaşlar. Birinci sorumuza bir bakalım. Sıcaklık T birden T ikiye getirilirse, şu T bir pardon, şu da T iki. Yani sıcaklığı ne yapıyorum aslında? T ikinin altındaki alana bir bakın, bir de T birin altındaki alana bir bakın. Yani sıcaklığı aşağıya doğru azaltmış oluyorum. Bu durumda sıcaklık T birden T ikiye değiştirilirse hangileri azalır diye sormuşuz birinci sorumuzda. O zaman tepkime hızı sıcaklıkla doğru orantılı olduğuna göre tepkime hızı ne yapacak? Azalacak. Aktifleşme enerjisi gördüğünüz gibi değişmiyor. Eşik enerjisine sıcaklığın etkisi yoktur. iki zaten gitti. Kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılıydı. Sıcaklığımı azaltırsam kinetik enerji de azalır diyebileceğiz. Azalanları sormuştuk. bir ve üçtür deriz. Geldik ikinci sorumuza. Serbest, yandaki serbest pistonlu kapta sabit sıcaklıkta bir tepkime gerçekleşiyor. Sabit sıcaklıkta kaba helyum gazı gönderilirse hangileri değişmez diye sormuşuz. Hareketli piston olduğuna göre arkadaşlar burada ne olması lazım? Ee, sabit sıcaklıkta pistonlu kaba helyum gazı gönderirsek piston yukarıya doğru ne yapacak? Hareketli piston olmasından dolayı çıkacak. E, bu durumda kabın hacmini ne yapmış oluyorum? Arttırmış oluyorum. E, kabın hacmi arttırılırsa o zaman kısmi basınçları ne olmuş oluyor? İçerideki gazların azalır. Bu durumda kısmi basıncı azalır ifadesi doğrudur. E, hacimle hız ters orantılıydı. Bir de nedir? Azalır. O da gitti. O zaman toplam basınç ne demektir? Her zaman iç basınç dış basınca ne olmuş oluyordu? Eşit olmuş oluyordu. O zaman toplam basıncım değişmez. Bana değişmezi sormuştu. Sadece üçtür deriz. Geldik üçüncü sorumuza. Evet. Potansiyel enerji ve tepkime koordinatı verilmiş bize. Bununla ilgili hangileri doğrudur diye soruluyor. Bir bakalım şimdi. Bu durumlardan biri inhibitörlü, diğeri ise inhibitörsüzdür. Peki inhibitörlü inhibitörsüz olduğunu nereden anlayacaktık? Eşik enerjisini aşan tanecik sayısını anlayacaktık. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı nerede azsa o zaman biz ona ne diyeceğiz? İnhibitörlüdür diyeceğiz. Diğeri ise inhibitörsüz olacak. Şimdi baktığımız zaman her iki durumda da etkin çarpışma sayısı aynıdır. Bir kere inhibitörlü tepkimeler e, tepkime hızını ne yapıyordu? Çarpışan tanecik sayısını azaltıyordu. O zaman etkin çarpışma sayısı aynı olmaz. Biri eledik. iki. E A bir inhibitörlü tepkimenin aktifleşme enerjisidir. E A bire baktığınız zaman E A birdeki tanecik sayısı şu kadar. Kocaman. E A ikidekilere ise bakarsanız şu kadar. Veya bunu tümünü de kaplayabiliriz. O zaman bakarsanız E A ikideki tanecik sayısı nedir? Daha azdır. Daha az olduğu için E A iki inhibitörlüğe sahiptir. Bu nedenle iki de nedir? Doğru değildir. Aktifleşme enerjisi E A iki olan tepkimenin hızı daha küçüktür demiş.
E A iki olanın hızı evet inhibitörlü olduğu için hızı nedir? Daha küçüktür. Doğru olan sadece üçtür deriz. Geldik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki tepkimelerin hızlarını büyükten küçüğe doğru kıyaslayalım. Peki hızlarını kıyaslarken önce ne arayacaktık? İyonları arayacağız. Zıt yüklü iyonlar da aynı yüklü iyonlardan daha hızlıydı. O zaman tepkimelerde birincisi zıt yüklü iyon olduğu için en hızlısı birdir. Sonra arkada iki geliyor. Peki bunlar nötr olduklarına göre bunlarda da neye bakacağız? Atom sayısına. Atom sayısı arttıkça hız yavaşlayacağı için sıradaki dört ve on, en sonda üç numaradır deriz. Hız kıyaslamasına bakarken bu şekilde bakmış oluyoruz. Geldik beşinci sorumuza. Yukarıdaki denkleme göre işlemlerden hangileri ayrı ayrı uygulandığında tepkime hızı artar diye sormuşuz. Şimdi tepkime kabına saf su eklemek. Su eklersek ne yapacağız? E, hacmi arttırmış olacağız. Molarite eşittir M bölü V, hacim artacak. E, hacim artarsa derişimleri ne yapmış oluyordu? Azalıyordu. E, bu durumda derişim azalırsa da hız azalır. Çünkü derişimle hız doğru orantılıydı. Bir gitti. Peki çözeltiyi soğutmak yani sıcaklığı azaltmak demek. E, sıcaklık artarsa hızı artar dediğimize göre iki de olmaz. Peki Z N katısını toz haline getirmek ne demektir? Temas yüzeyini arttırmaktır. O zaman temas yüzeyi artarsa hızı artar deriz. Sadece üçtür bunun cevabı. Peki geldik bir diğer sorumuza. Denklemine göre elde edilmektedir. Buna göre tepkime ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bir bakalım. Heterojen katalizör kullanılmıştır. Heterojen katalizör müdür? Hemen fiziksel hallerine bakıyoruz arkadaşlar. Gaz, gaz, gaz. Kullanılan katalizör ise katı. Evet, fiziksel haller farklı olursa heterojen demiştik. Fiziksel hal aynı olursa homojen katalizördü. O zaman bir doğrudur. iki. N H üçün oluşum hızı, kat sayısına bakıyorum hemen iki. N ikinin harcama hızının yarısına eşittir. Tam tersi N ikinin kat sayısı kaç? bir. iki katına eşittir. O zaman bu ifadem nedir? Yanlıştır. V dediği yani kim? Katalizör. Tepkimenin verimini arttırır. Katalizörler verimi etki etmezdir demiştik. Doğru olan sadece birinci şıkkımız. Geldik bir diğer tepkime. Hangileri yapılırsa reaksiyonun hızını artar demişiz. Bakalım. Sabit sıcaklıkla reaksiyona uygun katalizör eklemek veya kullanmak. Evet, katalizörler tepkime hızını ne yapıyor? Uygun bir katalizör kullanırsam hızı arttırıyorum. Sabit sıcaklıkla kabın hacmini küçültmek. Evet, hacim azalırsa derişimleri artacağından dolayı hız artar deriz. Sabit sıcaklıkla kaba temas yüzeyi değişmeden B katısı ilave etmek. Eğer temas katı olduğu için zaten E, temas yüzeyini değiştirmeden B katısı ilave etmek bu etki etmeyecek hıza. Eğer temas yüzeyini arttırmış olsaydım hızı arttırır diyecektik. Sıcaklığı arttırmak sıcaklık hızı arttırır ve sabit hacim ve sıcaklıkta kaba A iki gazı ilave etmek. Evet, gazı ilave edersem derişimini arttıracağım için hız da artmış olur deriz. Geldik sekizinci sorumuza. Yukarıdaki grafiğe göre T iki sıcaklığı T birden daha büyüktür. Evet, daha yukarıda çarpışan tanecik sayısı gördüğünüz gibi daha fazla olacak. O zaman bir nedir? Doğrudur. Birim zamanda oluşan tanecik sayısı T ikide T birden daha fazladır demişiz. Evet, tanecik sayısı arttığı için zaten hızı arttırıyor diyoruz. iki de nedir? Doğrudur. üç. Ortalama kinetik enerji değeri T iki T birden daha fazladır. Bu da doğrudur. Yani T iki T birden hem sıcaklık yönünden hem hız yönünden hem çarpışan tanecik sayısı yönünden hem kinetik enerji yönünden nedir? Fazladır deriz. Daha doğrusu büyüktür deriz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Tek basamaklı bir tepkimeye ait grafik verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bir bakalım tekrardan grafiğimize. Tanecik sayısıyla kinetik enerji grafiğimizi vermişiz. E A bir katalizörlü tepkimenin eşik enerjisidir. E A bir değil, E A iki katalizörlü tepkimeye ait olur. Çünkü E A ikide daha çok çarpışan tanecik sayısı olacak E A bire göre. Yani sola çekenler katalizördü. O zaman bir nedir? Yanlıştır deriz. iki. E A ikideki eşik enerjisini aşan tanecik sayısı daha fazladır. Evet, katalizörlü tepkime odur. Peki üç. E A iki katalizör tepkimenin eşik enerjisi, bu da nedir? Doğrudur deriz. Geldik son sorumuza. Sabit hacimli bir kapta gaz fazında gerçekleşen kimyasal bir tepkimenin hızını arttırabilmek için işlemlerden hangileri uygulanabilir? Uygun bir katalizör kullanırsam hızım ne yapar? Artar. Madde miktarını arttırırsam, yani gazların madde miktarını arttırırsam derişimleri artacağı için hızım ne yapacak? Artar. Ancak sıcaklığı düşürmek hızımı ne yapar? Azaltır diyebileceğiz. O yüzden bir ve ikidir cevabımız.